Easy English M K'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Possessive Adjectives konuşacağız. Yani iyelik sıfatları. Peki bunlar ne işe yarıyorlar? Bunlar herhangi bir şeyin kime ait olduğunu bize gösteriyorlar ve her zaman için bir isimden önce kullanılıyor. Yani örneğin senin kedin diyoruz ya, işte burada kedinin kime ait olduğunu bize gösteriyor. Benim kitabım, my book. İşte buradaki benim kelimesinin karşılığı my'dır ve my bizim için bir possessive adjective'dir. Evet, book bir isimdir değil mi? İsmin önüne gelmiş my possessive adjective. Senin kedin, your cat. Your burada bir possessive adjective'dir. İşte buradaki your cat, senin kedin. Subject pronouns. Tekrardan bunu size göstermek istedim. I, you, we, they, he, she, it. Bunlar ben, sen, biz, onlar ve o demektir. Evet. Ama possessive adjective dediklerimiz my, benim, your, senin, our, bizim, their, onların, his, erkek için onun, her, kadın için onun ve its, cansız varlıklar ve hayvanlar için onun demektir. Yalnız her zaman yapılan bir hata var. Bunun önüne geçmek için hemen gösterelim. I am. I am kesinlikle benim demek değildir veya you are kesinlikle senin demek değildir. Zaten bizim bunlar için birer kelimelerimiz var. My, benim, your, senin. Hemen başka bir örneğe bakalım. This is my pen. Hemen burada sizden possessive adjective'i bulmanızı istiyorum. My, tabii ki de my pen. Buradaki possessive adjective'imiz my, yani benim. Bu benim kalemimdir. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Possessive adjective'lerden sonra her zaman bir isim kullanılır. Bakın my pen, kalem bir isimdir. My cat, benim kedim. Your book, senin kitabın. Bunların hepsi birer isimdir. Lütfen bunu I am, you are gibi kelimelerle, ifadelerle karıştırmayalım. Şimdi birazcık örneklere bakalım. This is my brother. Evet, buradaki my bir possessive adjective'dir. Benim kardeşim. Gördüğünüz üzere kardeş bir isimdir ve my brother bu benim kardeşimdir. Kime ait olduğunu söylüyoruz. Your bag is red. Senin çantan kırmızıdır. Kimin çantası? Senin çantan. Buradaki possessive adjective'imiz your kelimesidir.
His car is big. Onun arabası. Bakın kimin arabası? Onun arabası. Is big, büyüktür. Burada yine arabanın kime ait olduğunu söylüyoruz. Her name is Ayşe. Kimin adı Ayşe? Onun adı Ayşe. Her name is Ayşe. Buradaki possessive adjective'imiz her. Its tail is long. Onun kuyruğu uzundur. Kimin kuyruğu? Onun kuyruğu. Yani kedinin kuyruğu uzundur. Kime ait olduğunu söylüyoruz. Our house is small. Kimin evi küçüktür? Bizim evimiz küçüktür. Our house. Bizim. Buradaki possessive adjective'imiz our. Your teacher is kind. Kimin öğretmeni kibardır? Senin öğretmenin kibardır. Your teacher. Şimdi pratik zamanı. Lütfen ekranı durdurun ve çıkan soruların cevaplarını bulmaya çalışın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.